Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda kalorifer peteklerinizin havası nasıl alınır onu anlatacağım. Öncelikle kalorifer peteğinizin havasını almak için öncelikle bir tane size şu şekilde bir anahtar gerekiyor. Anahtar yoksa bir tane kontrol kalemi ya da tornavidayla açabilirsiniz. Bunu da bir kenara koyalım. Almak için öncelikle size şöyle bir kap gerekiyor. Bir tane kapla açmanız gerekecektir. Şimdi arkadaşlar bazı durumlarda kalorifer peteğinizin içine hava birikebiliyor biliyorsunuz. İçine hava biriktiği zaman böyle ısınma yapmayabiliyor. Bu yüzden bazı günlerde, bazı senelerde kontrol yapmanız gerekebiliyor ısınma yapıp yapmadığına dair. Şimdi arkadaşlar işlemimize başlayalım. Öncelikle gösterdiğim malzemelerine göre telefonu şuraya ben bir yerleştireyim. Siz de görün ki rahat olsun. Şu şekilde yerleştirdim. Şimdi öncelikle burada hava alma yeri vardır. Peteğin yan tarafında. Gördüğünüz gibi bunda hava alma yeri var peteğin yan tarafında. Bunu şöyle kontrol kalemi ya da tornavidayla açabilirsiniz buraya. Buradaki kesik deliğe sokuyorum. Ben işlemi bir petek anahtarı yapacağım. Bunu çevirerek açabilirsiniz. Şimdi ben bu işlemi bir petek anahtarı yapıyorum. Bu petek anahtarını nalburculardan, yapı marketlerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Yapı marketlerde çok bulunmuyor ama nalburculardan bulabilirsiniz montajı. Genellikle her yerde satılmayabiliyor bu anahtarlar. Aslında bu daha pratiktir ve kolaydır ama her yerde bulamazsınız. Size onu bahsedeyim. Buraya taktığınız zaman burada kelebek gibi durur. Elinize şimdi şöyle bir kap alıyorsunuz. Kapı buraya koyuyorum. Açıyorum. Açıyorum. Evet arkadaşlar, suyumuz geldi. Şimdi bu su böyle akmaya başladığı zaman buradan sıcaklığı hissedersiniz. İçinden şu anda pis hava su çıkıyor gördüğünüz gibi. Pis su gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar buradan hava alma işlemimiz aslında bu kadar kolay arkadaşlar. Buradan sıcaklığı da hissedersiniz. Dediğim gibi. Şimdi öncelikle kapatıyorum. Alma işlemimiz bu kadar kolaydı arkadaşlar. İyice, iyice sıkıyoruz. İşlemimiz bu kadar kolaydı arkadaşlar. Şimdi bu pis suyu bu şekilde buraya koyabiliriz ve anahtarım yanlışlıkla içine düştü. Tornavidayla kontrol kalemiyle de açabilirsiniz. Kesik deliğe sokup. Şimdi bunu iyice sıkıyoruz. Altından damlatmasın. Yeter ki. İyice sıkıyoruz.
Gördüğünüz gibi artık su damlatmıyor alttan. Bunu iyice sıktığımız zaman işlemlerimiz bu kadar kolaydı arkadaşlar. Buradan peteği havasını aldığı zaman zaten buradan ilk açtığınız zaman içinden tıs diye ses çıkacak ve bu fıs diye hava alma ses çıkacaktır öncelikle. Bu ses çıktığı zaman demek ki kaloriferin içinde hava var demektir. Isınma yapmaz. Bu yüzden böyle kolaylıkla havasını alabilirsiniz arkadaşlar. Peteğinizin. Arkadaşlar bunu tornavida ile kontrol kalemiyle de açabilirsiniz. Şuradaki kesik deliğe sokuyorum. Bu şekilde açarak da yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem size petek anahtarı kullanın. Çünkü bu bayağı şuralarda çizik oluşturabiliyor arkadaşlar ve bunun şeklinden çıkabiliyor. Yalama olabiliyor şu delik kısmı. Bu yüzden şey yapabilirsiniz. Tornavida da olmazsa eski tip çay kaşığınızı buraya sokarak da havasını alabilirsiniz. Eğer şey yapmak istiyorsanız bunu da çevirin arkadaşlar. Nereye doğru vereceğine dair. Bunu çevirdiğiniz zaman aynı tarafa yönlendirirsen sol tarafa gider. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, destek olmak için abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.